Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, sosyal medya hesabı üzerinden Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir paylaşımına yanıt verdi. Mesajına "Lanet olsun sana ve kurduğun düzene" diye başlayan Kılıçdaroğlu şu ifadelere yer verdi. Beşli çeteler eliyle milletin parasına, uyuşturucu baronlarının eliyle gençlerimize ve geleceğimize, bozduğun ve kontrolün altına aldığın yargı, eliyle dışarı saldığın katiller, çocuklarımızın ve kadınlarımızın canına ve ırzına bela oldu. Yeni doğan bebeklerimizin canı para için sağlık çetesine teslim edildi. on iki bebeğimiz senin sisteminin adamları tarafından üç kuruş kazanmak için hayata gözünü yumdu. Yüreğime çok ağır geliyor, acımı dile getirebilmek için kullanacağım cümle, en hafif tabiriyle Allah belanı versin. Ülke yangın yeri, can havlindeyiz. Sen hala çıkmış hançer diyorsun. Seninle mücadele etmeyenin de Allah belasını versin. Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı ise şu şekildeydi. Gazi Mustafa Kemal'i bahane edip, ülkemizin dünyada ilk üçe girdiği İHA ve SİHA'larına saldıranları mı ararsınız? İktidara geldiğimizde savunma sanayisi projelerine dokunacağız diyenleri mi ararsınız? Velhasıl iktidara muhalefet etmeyi sermaye ve yatırım düşmanlığına dönüştüren zihniyetin her çeşidine şahit olduk. yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sine asla yakışmayan bu arkaik zihniyetin on üç seçim yenilgisi sonrasında bizzat partileri tarafından Türk siyasetinden perte çıkarılmasını ülkemizin kalkınma yolculuğu adına, Türkiye'nin aydınlık geleceği adına fevkalade önemli buluyoruz. Eskiden olduğu gibi ülkemizin siyasetini zehirlemeyi, milletimizi birbirine düşürmeyi başaramayacaklar.